Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf yeni ünitemiz Canlılar Dünyası. İlk föyümüz on dokuzuncu föy. Biz canlıları sınıflandırırken canlıların bazı temel özelliklerine bakıyoruz. Bu temel özellikler bizim için gruplandırma aşamasında bazı değişiklikler içeriyorlar. Biz yaşayış alanlarına, akrabalıklarına ve genel özelliklerine bakarak bir gruplama yapmışız. Buna sınıflandırma diyoruz. Bu anlamda sınıflandırma yapan bilim dalı da taksonomi. Doğada geçmişten günümüze kadar canlıları iki büyük grup halinde sınıflandırmışız. Bunlardan ilki yapay sınıflandırma. Yapay, ampirik sınıflandırma. Bu sınıflandırmanın mantığı sadece gözleme dayalı olması. Yani sınıflandırma yaparken canlının kabaca dış görünüşüne bakılmış. Mesela nerede yaşıyor? Nasıl besleniyor? Ve dış görünüşleri. Bu sınıflandırmanın yapılmasını sağlayan kişi Aristo. Milattan önce üç yüzlü yıllarda yaşamış. Canlıları sadece dış görünüşlerine bakarak gruplamış. Örneğin bitkileri üç büyük gruba ayırmış. Ot, çalı ve ağaç. Ot, çalı ve ağaç. Hayvanlar ise karada, havada ve suda bulunanlar diye üçe ayrılmış kendi arasında. Dikkat ederseniz sınıflandırmanın mantığında doğada iki tür, iki tür canlı vardır, bitki ve hayvan. Yaşadıkları alanlar da hayvanlar için üç bölüm, bitkiler için ise üç çeşit gruplama yapılmış. Temelinde analog organ esastır. Nedir analog organ? Kökeni farklı, görevi aynı olan organlar. Kökeni farklı, görevi aynı. Görevi aynı.
Örnek vermiş. Kuş kanadı, kelebek kanadı. Yani her iki canlının sahip olduğu kanat yapısı onun uçmasını sağlıyor. Aynı görevi yapan iki organ, fakat kökenine baktığımızda kuşun kanat yapısıyla kelebeğin kanat yapısı arasında dağlar kadar fark var. Ancak yapay sınıflandırmada önemli olan görevin aynı olması. Daha sonra bin sekiz yüzlü yıllara, on sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman yapılan sınıflandırmanın yeterli olmadığı görülmüş ve o yıllarda doğal filogenetik sınıflandırmaya geçmişiz. Bu bilimsel bir sınıflandırma. Baktığımız özellikler farklılık gösteriyor artık. Canlının köken benzerliği, akrabalığı, embriyolojik benzerliği, yani yumurta içerisinde, anne karnı içerisinde geçirdiği süreç artı protein benzerliği, fizyolojik görev benzerliği ve homolog organ benzerliği. Hemen soracaksınız, hocam homolog organ ne? Diyor ki bize homolog organ kökenleri aynı, görevleri farklı veya aynı olabilen organlar. Önemli olan köken benzerliği. Köken benzerliği. Örneğin balinanın yüzgeç yapısı ve yarasanın kanadı. Yani balinanın yüzgecinin gelişim aşamasıyla yarasanın kanat gelişim aşaması çok büyük benzerlikler gösteriyor. Üstüne üstlük köken benzerliği dediğimiz için de organsal yapılar arasında olağanüstü benzerlikler var. Şekilde dört farklı canlının bazı üyelerini göstermiş. Örneğin insan koluyla kedi bacağının, yarasa kanadının ve balina yüzgecinin bazı ortak bölümlerini göstermiş. Örneğin şu kemik yapılarına bakarsanız ne kadar yüksek benzerliğe sahip olduğunu görürsünüz. Bizlerin sahip olduğu el parmak kemikleriyle yarasanın sahip olduğu kemikleri, balinanın sahip olduklarını ve kedinin sahip oldukları arasında olağanüstü benzerlikler var. Eklemsel benzerlikler buna dahil. O yüzden diyoruz ki tırnak içerisinde insan, kedi, yarasa, balina akrabadır.
Biz bu konuda biraz geçmişe döneceğiz. Canlıların temel bileşenlerine D N A'yı anlatmıştık. Hatırlarsanız D N A benzerliğinin fazlalığı canlının akrabalığı konusunda bize bilgi veriyordu. Dolayısıyla demin saydığımız ortak özellikler canlının akrabalığını gösteriyor. Bunun temeli de D N A benzerliği. Bir örneğimiz var. Birlikte bakalım. Doğal, bilimsel sınıflandırmada canlıların akrabalığına analog değil de hatırlayın homolog organ benzerliğine bakıyorduk. Hepsini kapsayan bir D N A benzerliğimiz vardı ve az önce bahsettiğimiz homolog organ benzerliği. Doğal sınıflandırmanın temelini şu dört özellikten üç tanesi belirliyor. Bir örneğimiz daha var. Bize yukarıdaki dört öncülden hangilerinin homolog olduğunu sormuş. İki tane kanat yapısı görüyorum sinek ve yarasanın. Ancak sinek kanat yapısıyla yarasa arasında dağlar kadar fark var. En azından kökensel manada. Yaptıkları iş aynı, görevi aynı. Dolayısıyla analog organlar, İnsan kolu, yarasa kanadı. Hatırlarsanız dört tane canlı ön üyesi göstermiştik. Bunların homolog olduğunu, köken benzerliği olduğunu açıklamıştık. Kuş ayağı, karınca ayağı. Hareketi sağlayan, sadece görev benzerliği olan yapılardı. Balina yüzgeci, insan kolu. Hatırlayın, birkaç sayfa öncesinde görmüştük insan kolunu, balina yüzgecini, yarasa kanadını ve kedinin ön üyelerini, ayaklarını homolog olarak değerlendirmiştik. İkinci bilgiyle aynı. Onlar da homologtu. Dolayısıyla iki ve dördüncü öncüller homolog. Burada bize bir bilimsel bilgiden bahsetmiş. Ee, beş farklı omurgalı canlının anne karnı veya yumurta içerisindeki gelişim süreçlerinden bahsetmiş. Birinci şekillere bakarsanız Balıktan insana doğru olağanüstü bir embriyolojik benzerlik görüyorsunuz. Anne karnı veya yumurta içindeki benzerlikler olağanüstü fazla. İşte biz bu beş canlı için, tırnak içerisinde söylüyorum, akrabalıktan bahsediyoruz. Yani genetik benzerlikten bahsediyoruz. Fakat aşağı doğru ilerledikçe dikkatli bakarsanız balığın, amfibi canlı yani kurbağanın, sürüngenin ve kuşla insanın ciddi derece farklılaştığını göreceksiniz. Bir balıkla kurbağanın daha yakın benzerliği, bir sürüngenle kuşun daha yakın benzerliği var ve bunların dışında insanoğlu ise biraz daha farklı özelliklere sahip. Dolayısıyla anne karnındaki veya yumurta içindeki gelişim devam ettikçe farklılaşma artıyor. Az önceki bilgiye benzer bir bilgimiz var. Demin konuşmuştuk. Ne kadar çok D N A benzerliği, o kadar çok protein benzerliği diyordu. Dolayısıyla protein benzerliğinin fazla olması o canlıların daha yakın akraba olduğunu gösteriyor. Bakın aynı şeyi söylüyorum. Tırnak içerisinde akraba kelimesini kullanıyorum. Bu bizim için benzerlik demek. Benzerlik. Şimdi bu bin yedi yüzlü yıllardaki yani on sekizinci yüzyıldaki günümüzdeki bu doğal sınıflandırmanın temelinden bahsedeceğiz. John Ray isimli bilim adamı hayvan ve bitkileri tek bir sistem içerisinde gruplamış ve tür kavramını ortaya koymuş. John Ray'den sonra ise Carl von Linne isimli bir bilim adamı ise bu sınıflandırmayı bir sistematiğe oturtmuş. Linne demiş ki her tür içinde ideal bir tip bulunur. Yani tür denen birimin içerisindeki tanımlamayı ideal bir tipe göre yapacağız. Ayrıca doğada bulunan türlerin çeşitleri, tür sayıları sabit ve değişmezdir. Yani bundan on bin yıl önce kaç tür canlı varsa bugün daha fazla olması mümkün değildir. Soyları tükenenler bulunduğu için azalması gerekir.
Evet, bahsettiğimiz türü tanımlayalım şimdi. Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzerlikleri olan, doğada yalnızca kendi aralarında verimli, yani kısır olmayan yavru dünyaya getiren canlılara tür diyoruz. Ve Linne isimlendirmeyi, yani tür isimlendirmesini iki isimle yapmış. İlk isim canlının sahip olduğu cinsi ifade ederken, yani sınıflandırmadaki bir basamağı ifade ederken, ikincisi ise tanımlayıcı bir kelimedir. Bu kelimenin karşılığı çok önemli değil bilimsel gruplandırmada. Birkaç tane örnek verelim. Pinus nigra, Pinus pinea, Helianthus annuus ve Canis lupus. Dört farklı canlı türünden bahsettim. İsmi geçen ilk kelime, ismi geçen ilk kelime Pinus, Pinus, Helianthus ve Canis birer cins. Cins. İsmi geçen diğer kelimeler tanımlayıcı veya tamamlayıcı ad. Dolayısıyla Pinus nigra bir türü ifade ediyor. Pinus pinea başka bir türü ifade ediyor. Burada başka başka türlerden bahsetmiş. Siz müfredat gereği hiçbir türün Türkçe karşılığını bilmek zorunda değilsiniz. Yani Pinus nigra'nın ne olduğunu değil de Pinus kelimesinin bir cins, nigra'nın tanımlayıcı ad, Pinus nigra'nın ise bir tür olduğunu bilmek zorundasınız. Pinus cinsini, nigra tanımlayıcı bir adı ifade ediyor. İkisi birlikte, unutmayın, ikisi birlikte bir türdür. Dolayısıyla cins adı aynı olan iki tür daha yakın akrabadır. Pinus nigra ile Pinus pinea yakın akraba iken Helianthus annuus veya Canis lupus'un Pinus'larla bir akrabalığı, en azından sizin bilmeniz gereken bir akrabalıkları yok.
Biraz kromozomdan bahsetmiş. Bir tür oluşturan sağlıklı bireylerin, bakın üzerine durmuş sağlıklı bireylerin tamamının kromozom sayısı aynıdır. Örneğin insanoğlunun kırk altı kromozom bulunur. Sağlıklı tüm bireylerimizin kırk altı kromozom var. Ancak kromozom sayısı aynı olan iki canlı aynı tür olmak zorunda değildir. Fakat son cümlemiz şu. İki canlının aynı tür olduğunu biliyorsak kromozom sayıları da bazı yapısal özellikleri de ve tabii ki üreme şekilleri de aynı olmak zorunda. Biraz daha örnek çözelim beraber. Felis, Felis, Felis ve Canis cinsleri var. Canis, Felis, Felis, Felis. Ben şu an ikinci isimlere bakmıyorum. Burada üç Felis görüyorum. Bir Canis görüyorum. Dolayısıyla bunların birer cins olduğunu hatırlayıp burada iki farklı cins görüyorum. Peki bir canlının diğeriyle aynı tür olması için ne gerekiyordu? Her iki ismin de aynı olması gerekiyordu. Yani Felis Leo'nun başka bir Felis Leo ile aynı tür olduğunu görüyorum. Fakat Felis domesticus ile Felis Leo birbirinden farklı türler. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört farklı tür, iki farklı cinse sahibiz. Hemen dikkatimi çekti. Daha yakın akraba. Ne demekti? Benzerliklerin daha çok olduğundan bahsediyor. Daha çok benzerlik. Ha, o zaman ikinci isimlerle değil de ilk isimlerle ilgilenmem gerekiyor. Burada Pinus cinsi olan Pinus alba ile Pinus pinea yakın akrabadırlar. Küçük bir hata yaptık. Yeri gelmişken tekrar hatırlatalım. İkinci isimlerin ilk harfleri büyük yazılmaz.
Burada bir gruplamamız var. Hatırlarsanız tür ve cinsten çok bahsettik. Tamam. Bunlar birer filogenetik, bilimsel sınıflandırma basamağı. Diğer ismi geçen basamaklar da daha kapsayıcı, daha büyük bazı basamaklar. Linne kurgularken sistematiği birbirini kapsayan daha büyük basamaklarla bir sıralama yapmış. Biz bununla ilgili bir tekerleme uydurduk. Biz derken biyologlar diyelim, biyoloji öğretmenleri diyelim. Küçükten büyüğe Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Küçükten büyüğe tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem. Sadece familya dediğimiz, hatırlarsanız Latince familya, İngilizce family olarak çevrilmiş vaziyette aile demek. Familya daha çok kullanılıyor fakat aile de kullanılabilir. Dolayısıyla türlerden cinsler, cinslerden familya, familyadan takım, takımdan sınıf, sınıftan şube ve şubelerde alemleri meydana getiriyor. Şimdi istisna birkaç durumdan bahsedeceğiz. Mutlaka az çok bilgi sahibisiniz bunlarla ilgili. Biz e, eşek ve atın farklı iki tür olduğunu biliyoruz. Aynı tür olmasına rağmen çiftleşip yavru dünyaya getirebiliyorlar. Örneğin erkek ve dişi iki birey, erkek eşek ve dişi at çiftleşince katır dünyaya geliyormuş. Fakat katır steril bir canlı, yani kendi neslini sürdürebilen bir canlı değil. Dolayısıyla sınıflandırmada bir ismi yoktur. Bu arkadaşlar melezdir. İki farklı türün melezdir. Böyle örnekler var, başka örnekler de var. Fakat bilimsel olarak herhangi bir tür tanımına girmesi mümkün değil. Çünkü katır steril bir varlık. Kendi neslini sürdüremiyor. Bir örneğimiz var. Ayşe kadın fasulyenin sistematikteki isimlendirmesi. Cinsi fasulye, ailesi, bakın biz de öyle kullanıyoruz. Hatırlarsanız Hasangiller, Hüseyingiller, Ayşegiller gibi biz de aileleri gruplandırıyoruz hatırlarsanız. Baklagiller ailesinin takımı çift çenekli, kapalı tohumlular sınıfının tohumlu bitki şubesi ve bitkiler aleminin bir canlısı.
Küçükten büyüğe giderken, küçük basamaktan büyük basamağa doğru ilerlerken arkadaşlar daha az ortak özelliğe sahibiz. Yani ayçiçek adım fasulye türünün tüm bireyleri arasındaki akrabalık ve benzerlik bitkiler alemindekilerle karşılaştırırsanız çok son derece çok fazla. Protein benzerliğimiz, canlı sayımız, rekabet ve av avcı ilişkisi arasında şöyle bir ilişki var. Ortak özellik azaldı, benzerlik azaldığı için. Canlı sayısı artar. Tüm bitkilerin kapsadığı canlıyı düşünüp bir fasulyeyle karşılaştırın. Rekabet artar çünkü ortak besin kaynaklarını kullanmak zorundalar. Av avcı ilişkisi de artış gösteriyor. Örnek vermiş. Bunu daha önceki yıllardan duymuşluğunuz var zaten. Bir balık türüyle insanın kromozom sayısı aynı fakat aynı tür değiller. Demek ki canlının akrabalığı için kromozom sayısı bir etken değildir nokta. Şimdi arkadaşlar anlatım tamamlandı. Burada on civarında soru var bildiğiniz gibi föy sonunda. Bunlar sizin ödeviniz. Lütfen tatil haftasında, daha doğrusu okulun uzaktan eğitim yaptığı hafta içerisinde bu testi tamamlayalım. Arkasından sorularınız varsa bizlere ulaşırsınız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.